Evet. Eymen'le beraber şimdi odunlarımızı topluyoruz. Ormanın içerisi gördüğünüz gibi bir sürü budanmış ağaçlarla dolu. Gördüğünüz gibi. Of, hazır bizi bekliyor bunlar böyle. Ne yapıyoruz? Kuru kuru. Bunları böyle topluyoruz abi. Ondan sonra çadırımızın yanına, yanına şuraya baksana. Bunlar burada çürüyüp gidecek. Evet. Alıyoruz böyle. Elimize aldık. Ve bir sürü var. Şimdi yağmur gelecek. Yağmur yağmadan yağmur yağmadan çadırın içine alalım bunları, değil mi Eymen? Ondan sonra ıslandığı zaman odun bulamazsınız. Biz de ısınma amaçlı mangalda falan bunu değerlendireceğiz. Evet, görüşmek üzere. Evet. Yağış geliyor. Kamptayız. Yağış gelmeden önce kuru dalları topluyoruz yerlerden. Ağaçlardan düşen çam dalları, bir de aynı zamanda budanmış, kurumuş bunlar. Böyle. Bunları toplayalım ki. Evet. Arkadaşlar. Haydi. Gidiyoruz bakalım şöyle şimdilik. Bunları çadırımıza yığalım. Yarın falan e, hava yağışlı gösteriyor. Evet, bu akşam da gelebilir. Islandığı zaman bunlar yanmaz. O yüzden ne yapıyoruz? Yağmur gelmeden önce çadırımızın içine bunları alacağız. Sonradan akşamları soğuk olduğunda ısınmak için yakacağız. Evet. Yavaş yavaş çadırımıza doğru gidiyoruz bakalım, beraber gidelim. Eymen de beni takip ediyor. Eymen de burayı hazırlamış. Bunları biraz sonra almaya geleceğiz değil mi Eymen? Evet. İlk önce bunları bir getirelim çadırımıza.
Evet. Şimdi bunları biraz parçalayacağım. İçeri alıyorum. Evet, gel Eymen'cim. Oo, çayımız da kaynamış. Şimdi demleyeceğiz çayımızı. Gel. İçerisine yatak koy- koymadık. Bunları biz yağmur falan yağdığı zaman buraya masaya alıyoruz. İçeride oturmak için geniş bir alan oldu. Yatmak için gece eve gidiyoruz. Ev yakın. Ama gündüzleri hep buradayız değil mi? Bakalım. Oo, suyumuz da kaynamış. Hemen şimdi çayımızı demliyoruz. Ondan sonra Allah ne verdiyse beraber oturup yiyoruz. Değil mi? Masamızı da kurduk buraya. Radyomuz da var. Evet, aşağıda da gördüğünüz gibi İstanbul'un muhteşem görüntüsü. Burada mangalımızı hazırlamışız, yakmak için hazır. Değil mi? Onu yaktıktan sonra, köz olduktan sonra onu ben içeri alıyorum çadırın içerisine. Sıcaklık yetiyor bize. Ama bir tane de şey almamız lazım Eymen. Şimdi bu çadır mevsimlik ama kışlık çadır olmadığı için baca delik yeri yok. Normalde internetten baktığınız zaman baca deliği var kışlık çadırlarda. Ufak sobalar var, kuzine. Karda falan kalabiliyorsun. Tabii onların brandası daha dayanıklı kışlık çadırı ama bu öyle değil. Ama yine de bunun branda sağlam. Rüzgar falan almıyor. Gayet çok güzel. Altları doldurduk kenarları soğuk gelmesin diye. Normalde tüplü ısıtıcılar var. Ee, katalitik dedi, dediğimiz tüpün kafasına takılan var. Ondan bir tane alacağım. Burada. Burada şu anda en az on kişi var. Rahat kalabilirsin abi. Masaya da koydum mu muhabbet, yağmur da yağıyor, kar da yağıyor falan. Ondan sonra ısıtıcımızı da koyduk mu muhteşem. Zaten fermuarı kapıyı örtünce hiç soğuk gelmiyor. Evet, akşamlar dediğim gibi geç vakite kadar buradayız. Değil mi? Eymen'le beraber takılıyoruz. Muhabbetimiz yatıyoruz. Yatmaya gidiyoruz. Çünkü ee, sıkıntı oluyor. Soğuk. Ben bir şey olmaz da Eymen hasta olur diye korkuyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda ilerleyen zamanlarda hiç belli olmaz. Kalabiliriz de. Görüşmek üzere. Evet, Eymen ateşe takviye yapıyor. Bir yandan ısınıyoruz. Radyomuza ne olmuş bizim bakalım.
Sadık. E, o- evet, on beş. Elinden.
Nasıl gidiyor Eymen?
Zamanı durdururum yanında olmak için.
Ben senin için bir ömür boyu beklerim yanımda olman için.
Çayımızı da yudumlarken.
Kalbime yazdım adını, hayatımın kadını. Sen benim göz bebeğimsin.
Kalbime yazdım adını, hayatımın adamı.
Evet. Eymen ateşledi.
Sen benim göz bebeğimsin.
Maşallah güzel oluyor.
Kalbime yazdım adını, hayatımın anlamı.
Hayatımın anlamı, sen benim göz bebeğimsin.
Sen benim göz bebeğimsin. Ben sararım seni böyle pamuk gibi.
Söz, bu dansı ettiğimiz ilk gün gibi.
Aşk yakışmıyor kimseye bizim gibi.
Bir ömür boyu
İsterim seni, tek benim ol, her şeyim ol, can yoldaşım.
tek İyi günde de, kötü günde de tut elimi, sar belimi, can yoldaşım.
Ben senin için zamanı durdururum yanında olmak için.
Ben senin için bir ömür boyu beklerim yanımda olman için.
Kalbime yazdım adını, hayatımın kadını. Sen benim göz bebeğimsin.
Kalbime yazdım adını, hayatımın adamı. Sen benim göz bebeğimsin. Kalbime yazdım adını, hayatımın anlamı. Sen benim göz bebeğimsin. Kalbime yazdım adını, hayatımın anlamı.
Sen benim göz bebeğimsin.
Kalbime yazdım adını, hayatımın anlamı. Sen benim göz bebeğimsin.
Isınalım biraz, ısınalım. Evet.
Peki kimler hipnoz yapabilir? Az önce bahsettiğiniz zaman bunu da vurgulamakta fayda var. Çünkü çok yanlış anlaşılıyor.
Evet. Kampımız güzel gidiyor Eymen Paşa'yla beraber. Isınıyoruz. Biraz da yedek koyduk içeriye değil mi? Çadırın içerisine. Oo. Muhteşem. Şöyle yapayım ben. Ha. Tamam.
Takıldım,
Heh.
sakındım, sarıldım uzaktan deli
Süper. Radyomuz da çalıyor arkadaşlar buradan. Eymen'cim bir kameraya sallayayım beraber.
bakıştım ben,
Ateşi de Eymen yakıyor. Artık uzman uzman bir kampçı oldu Eymen. Beraber odun topladık. Değil mi?
Vermem benim o, söylemem ismini, bilir o kendini.
Şimdi yağmur da yağsa, fırtına da çıksa içeride yedek odunumuz var. Şeye topladık. Çam kozalaklarını da topladık bir kova. Aynı zamanda Eymen buraya şey yapmış. Depo yapmış. Değil mi Eymen? Ver bana sopayı. Etrafını temizledik. Çam yapraklarını biraz şöyle açtık. Niye? Ateş falan düşerse alev almasın diye. Tabii devamlı başında duruyoruz. Tehlike olmasın diye arkadaşlar. Evet, harika. Biraz daha atayım üzerine, dur bakalım.
Odun kırılacak.
He? Tamam, ben sonra halledeyim. Arka güzel. Heh. Evet. O ha, ufaklarına getirebiliriz. Kameranın önünden çekeyim. Oo, coştu coştu coştu.
Sene milli takım arası yaramıştı Beşiktaş'a çıkış.
Bilirsiniz. Peki. Şimdi İstanbul il sınırından alalım Gebze sonrası Bolu'ya doğru ve Bolu'dan İstanbul'a doğru neler yaşanıyor?
<laughs>
Herkes
Doğru.
Bir daha asla yok demiştim oysa. Dokunur dudaklarıma, hayalin yetmiyor, gel ol yanımda.
Oh.
Sevdalar, sevdalar, bir güler bir ağlar.
Sevdalar. Güler bir ağlar.
Nasıl güzellik Allah'ım kalbe zarar. Gitsem mi kalsam mı, aşktan sakınsam mı, kül olur.
Gitsem mi kalsam mı?
Ateşe dayanmaz bu şehir yanar.
Sevdalar, sevdalar.
Sevdalar, sevdalar, bir güler bir ağlar.
Güler bir ağlar.
Nasıl güzellik Allah'ım kalbe zarar.
Evet. Müziğimiz de güzel.
Gitsem mi kalsam mı, Mecnun'a sorsam mı, kül olur.
Kalsam mı?
Ateşe dayanmaz bu şehir yanar.
Evet arkadaşlar. Mustafa Gün'e takıl. Gerisine karışma. Evet. Sevdalar, sevdalar.
Sen de benim gibi.
Atma.
Bana da söyle, ben de bileyim. Hasretin acısını nasıl dindirdin? Bana da söyle, bana da meyhaneci artık kalamıyorum.
Bana da söyle. Kanallar birbirini kovalıyor.
Bu akşam sarhoş olamıyorum. Aynı kadehe bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Yüreğin ince ince sızlamadı mı?
Anlamadı mı?
Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim.
Bana da söyle. Bana da söyle. Ben de bileyim. Arkadaşlar bu ortamı yapın. Tavsiye ediyorum.
Mer
Karşı Yönlendirelim. Gelsin. Bırakın gelsin onu orada bir. Geliyorum. Geliyorum.
Aslında çok yaygın.
Bak nokta com nokta tr.
Allah Allah. Biz oğlumla takılıyoruz. Büyük kapçı Eymen. Bir de kar yağarken geleceğiz buraya. Değil mi Eymen? Böyle beyaz beyaz karlar dökülüyorken. Ama içeriye ben bir tane soba ayarlayayım, soba. Tüplü müplü de olsa.
Kim demiş ki gelmez sevdanın sonu? Boş hayaller kurdum, gönlüm hep dolu.
Radyo bir etkileniyor abi.
Bir çıkmaza girdi, sen kurtar ya.
Ya.
Benim kaderim hep acı dolu. Bu benim kaderim
Radyo kanal değişiyor abi.
Seher yel eser, dallar sallanır. Gönül sevdiğini arar bağlanır. Sevda bülbülleri öter diller.
Ben uzaklaşınca radyonun ayarı bozuluyor abi. Evet dostlar. Kampımız güzel gidiyor. <clears throat> Eymen'le beraber takılıyoruz gördüğünüz gibi. Sonbaharın soğukluğu hissediliyor. Bu akşam veya yarın yağmur bekleniyor. Biz de yağmuru bekliyoruz. Yağmurda hakikaten o yağmur damlaları çadırın üzerine vururken çayınızı içmek muhteşem oluyor. Artık yağmurla idare edeceğiz. Kar yağana kadar. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun.
Türkiye'nin bütün renkleri Radyo Seymen'de.
Oba!
Nankörlük etme bak, doğruyu söyle. Rastladın mı aşkın hiç böyle? Nankörlük etme bak, doğruyu söyle.
<laughs> Söyle.
Rastladın mı aşkın hiç böylesine? Candan sevene hiç olur mu böyle? Gerek yok sevgine, sen bak işine. Çok güzelsin gülüm, değmesin nazar. Namın seyyah olmuş dillerde gezer. Bu aşk bizi inan her türlü bozar. Gerek yok sevgine, sen bak içine. Çok güzelsin gülüm, değmesin nazar. Namın seyyah olmuş alemi gezer. Bu aşk bizi inan her türlü bozar. Gerek yok sevgine, sen bak işine.
Oba! Herkese tavsiye ediyorum. Doğa, sessiz sakin, oksijen. Kaçma! Nereye gidiyorsun? <laughs> Benim yardımcı eleman ya. Yani Eymen muhteşem. O da rahatsız bu ara. Doktor yirmi tane iğne vermiş. Penisilin iğnesi. Sabah akşam iğne oluyoruz. Yapacak bir şey yok. İnşallah Allah şifa verecek. Evet dostlar. Bizim kamp hayatı böyle gidiyor işte. Dediğim gibi Eymen hasta olmasın diye akşamları yatmıyoruz, kalmıyoruz. Çünkü havalar soğudu. Uyku tulumu alıp kalınabilir de olsun. Geç vakitte buradayız. Akşam yatmaya, tekrar gündüz buraya. Evet.
Yani Direntinci galiba.
Namın seyyah olmuş dillerde gezer. Bu aşk bizi inan her türlü bozar. Gerek yok sevgi.
Sen bak işine. Çok güzel gülüm değmesin nazar. Namın seyyah olmuş alemi gezer. Bu aşk bizi inan her türlü bozar. Gerek yok sevgine, sen bak işine.
Çam kozalakları da çok güzel yanıyor.
Akfa Alüminyum'un katkılarıyla Radyo Seymen'de en sevilenler devam edecek. Reklam.